Şimdi Allah için hangi taraftan olursak olalım, madem böyle bir tarafgirlik söz konusu, ha biz hakkın tarafındayız, doğrunun yanındayız. Cennete en kestirme yol hangisi? Biz o yoldan gitme gayreti içindeyiz. Çünkü bu tasavvuf farz mı kardeşim? Farz mı? Değil. Gönül işi. Tarikat Mevla'ya giden yol mu? Evet. Ama ne diyor? Bak, şeriat, tarikat, hakikat. Mesele şeriatı yaşamak. Tarikat, şeriatı yaşamayı kolaylaştırıyor ve hakikate ulaştırıyor. Yani farz değil. Ama sen bu işe girdiğin zaman öylesine ne yapmak lazım? Yani madem cennete götüren en kestirme yol, o yoldan çıkmamak lazım. O yolu takip etmek lazım. Şimdi şöyle bir efendim insaflıca, objektif bir şekilde bakalım ve şu rabıta meselesini birlikte tahlil edelim. Evvela Cübbeli hocamız ne demişti? Rabıtanın Efendi Hazretlerimize yapılacağını, bunun Efendi Hazretlerimizin beyanı olduğunu, onun emri üzere bunu açıkladığını ne yapmıştı? Beyan etmiş miydi? Evet, etmişti. Aslında ilk başlarda İsmail Ağa Vakfı ne yaptılar? Bunu ilan ettiler. Onlar da kabul ettiler. Fakat sonradan ne olduysa, perde arkasında neler oldu, neler bittiyse işler değişti. İşler değişti. Rabıta konusunda gizliden, el altından bir şeyler söylendi ve Hasan Efendi'ye gönlü kayanlar yapabilir söylentileri çıkmaya başladı. Evet, halbuki Efendi, e, Hasan Efendi üstadımız ne diyordu? Değişen bir şey yok. Rabıta Efendi'ye yapılacak. Yani buna rağmen, bak buna rağmen Hasan Efendi üstadımız diyor ki değişen bir şey yok. Rabıta Efendi yapılacak. Buna rağmen ısrarla ne deniyor? Gönlü kayanlar ona da yapabilir. Gönlü kayanlar yapabilir. Peki niye böyle diyorsunuz? Ya bu işte bazı hocalar böyle içtihad ediyor. İşi buraya getirdiler. Çünkü orada Hasan Efendi'nin açık beyanı var. E sen böyle diyorsun. E ama işte o öyle içtihad ediyor. Bazı hocaların içtihadı böyle, bazı hocaların içtihadı böyle dediler. Peki içtihat konusu nedir içtihat? İçtihat şudur. Müçtehit kesin ve sarih olmayan meselelerde, bakın kesin ve sarih olmayan meselelerde şari'in muradını arayıp bulmak için içtihatta bulunur müçtehit. Ha şimdi hocalarım bilirler. Mecellede bir kanun vardır. Mevridi nasla içtihada mesah yoktur. Ne demektir bu? Şu demektir. Yani bir konuda kesin nas varsa, ayette ve hadiste kati bir beyan varsa bu konuda içtihada cevaz yoktur. İmam-ı Azam olsa susar.
Niye? Ayet var, hadis var, nas var, kesin beyan var. Ha siz madem şimdi içtihat meselesini buraya kıyas ediyorsunuz, içtihat etmiş ya, ya kesin beyan yok mu? Hasan Efendi'nin kesin beyanı var. He? Değişen bir şey yok diyor. Rabıta Efendi yapılacak diyor. İmam-ı Azam olsa susar dedik. Birileri konuştu, konuştu, konuştu. Evet kıymetli kardeşlerim. Şimdi ne çıktı? He? Hasan Efendi buyurmuş ki, Allah rahmet eylesin, garik garik rahmet eylesin. Ne buyurmuş? Ben rabıtayı Efendi Hazretlerine yapıyorum, siz de ona yapın. Bunu gizlemişler be. Ya bunu daha yeni söylemişler, anlıyor musun? Hasan Efendi Üstadımızın vefatından sonra söylüyorlar. Ne demiş? Ben rabıtayı Efendi Hazretlerine yapıyorum, siz de ona yapın. Ve bunu gizlemişler kıymetli kardeşlerim. Niye gizliyorsunuz? Neden gizliyorsunuz? Bunu gizlemenize sebep olan ne? Kim ne diyor? Ne hesaplar var? Ne dertler var? Perde arkasında bir şeyler mi var? Allah bilir. Bilen de bilir. Ama burada ne yapılmıştır? Hasan Efendi dinlenmemiştir. Hem de sen ne diyorsun? Şeyhimiz diyorsun. Şeyh olarak kabul ediyorsun. Hem de ne yapıyorsun? Dinlemiyorsun. Şeyhim diyorsun. O sana diyor ki Rabıta Efendi yapılacak. Sen diyorsun ki sana yapmak istiyorum. Hasan Efendi Üstadımız diyor ki Efendi Hazretleri yapın. Sen diyorsun ki sana yapmak istiyorum. Sen mürit misin, şeyh misin ya? He? İşte böyle, işte böyle birkaç tane vizyonsuz adam var biliyor musun? Şu koskoca cemaati peşine takıp nereye sürüklemek istiyor bilmiyorum. Bu cemaat hoca cemaat. Öyle birkaç tane basiretsiz, şeyhlik müritlik ne demek olduğunu bilmeyen, vizyonsuz adamların efendim peşinden gidecek elbette değil. Allah hepimize firaset nasip eylesin. İzan nasip eylesin. Rabbim bu fitnelerden korusun. Evet kıymetli kardeşlerim, dertleşiyoruz, konuşacağız. Evet konuşacağız, dertleşeceğiz ama kısa bir ara, aranın ardından inşallah tekrar burada olacağız. Kısa bir mülahaza yapalım demiştik beraber, şöyle bir bakalım demiştik Rabıta-i Şerif hakkında. Kısaca yani bugüne kadar nasıl geldikle alakalı konuşuyorduk. En son Hasan Efendi Üstadımız da ne demişti? Ee, yani rabıtaların efendiye yapılacağını beyan etmişti. Bunu defahatla söylemesine rağmen maalesef birileri de ısrarla kendisine işte rabıtayı sana yapalım mı, sana yapmak istiyorum diye ısrarla bunu söylediler. O kadar direndi Hasan Efendi Üstadımız. Başıyla e, yapılmayacağını söyledi. Eliyle yani efendim videolarda çok bunu seyretmişsinizdir. Elini kaldırıyor yani efendi yapılacak diye. Yani bu kadar niye ısrar ediyorsunuz? Şeyh misin, mürit misin? Nesin yani? Madem müritsen, madem Hasan Efendi benim şeyhimdir da diyordun, e buna rağmen diyor ki, Hasan Efendi Üstadımız diyordu ki değişen bir şey yok.
Rabıtalar Efendi Hazretlerine yapılacak. Yani tüm bunlara rağmen ısrarla sana rabıta yapalım mı dediler. Bu ne demektir? Yani sen böyle diyorsun ama yanlış yapıyorsun. Yanlış yapıyorsun ya. Sana yapmamız lazım. Sen şeyh değil misin ya? Biz sana şeyhiz diyoruz. Sen rabıtayı oraya götürüyorsun. E biz sana rabıta yapmak istiyoruz gibi. Yani böyle bir aklı beğenmemek ve kendi aklını beğenip dayatmak ve bununla birlikte ağzından bir söz alıp herkesi bağlamak gibi bir gayret var burada. Önce bir karar vermek lazım. Mürit misin, mürşit misin? He? Müridim diyorsun ama mürşidin demediğini diyorsun. Hani Hasbi Efendi merhum, Allah rahmet eylesin. Ne demişti? Onun bir sözü var meşhur. Ben iki tane mürşit, bir tane de mürit tanıdım. İki tane mürşit. Kim o? Birisi Efendi babamız Ali Haydar Efendi Kuddise Sirru, biri de Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirru. İki mürşit o. Peki bir mürit kim? Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirru. Yani Efendi babanın müridiydi ya. Ha, iki tane şeyh, bir tane mürit tanıdım. E geri kalan mürit mi ya? Nasıl mürit yani? Dinleyeceğiz. Müridim diyorsan dinleyeceksin. İtaat edeceksin. Ve itaat edilmedi. Hasan Efendi'nin sözü ne yapıldı? Üzerine çıkıldı. Şimdi bakın, tasavvuftan bahsediyoruz ya. Şimdi tasavvuf adına birileri kitaplardan deliller getiriyor. Yok filan yerde böyle, yok mektubatta şöyle falan. Yani kendine göre bir delil getiriyor ama kıyas meal farık. Doğru kıyas değil. Herkes baktığı pencereden bir şeyler gördüğünü anlatmaya çalışıyor. Şimdi bakın bir mesele anlatayım. Madem müritsen, madem bir mürşide tabi olduysan, he, bunun da usulü var, erkanı var. Söz dinleyeceksin kardeşim, söz tutacaksın. Birisi geliyor. Kitaplarda geçer bu mesele. Bir nahiv alimi bir mürşide intisap ediyor. Tabii yani ilmi var, irfanı var, talebeler yetiştirmiş ama manevi bir boşluk hissediyor. İşte Halid Bağdadi Hazretleri Allame-i Cihan idi ama he, o kalbindeki boşluğu ledünni ilmi kitaplardan alamıyorsun. Anlıyor musun? Onun neyi var? Onun da bir ehli var, üstadı var ve e, ne yapıyor? İlla gidiyor bir mürşide intisap ediyor yani. Dolayısıyla bu nahiv alim de bir mürşide intisap etti ve ondan ders talimi aldı. Mürşit ona dedi ki sen her gün şu kadar Ya Zülcelali vel İkram diyeceksin dedi. Ya Zülcelali vel İkram. Tabi o da itiraz etmedi. Peki efendim dedi. Ama içinden şimdi şöyle diyor. Nahiv alimi ya. Nahiv kaidesi olarak Ya Zülcelal vel İkram kaideye uymuyor. Yani harfi nidadan sonra geldiği için Ya Del Celal vel İkram olması lazım. Hani şimdi şöyle diyelim. Hani Resulullah diyorsun ya. Başına ya koyarsan ya Resulullah dersen bu kaideye uygun olmaz. Ya Resulallah demek lazım. Ebu Bekir diyorsun mesela. Ebu Bekir başına ya koyarsan ya Eba Bekir olması lazım. Yani nahiv kaidesi.
Dolayısıyla burada da Ya Zel Celal vel İkram olması lazım. Şeyh Efendi herhalde bu kaideyi bilmiyor. Bana Ya Zülcelal vel İkram dedi. Onun için ben doğrusunu söyleyeyim diye tesbih eline alıyor. Efendim Ya Zülcelal vel İkram değil de Ya Zel Celal vel İkram, Ya Zel Celal böyle çekiyor. Neyse belirtilen zaman bitince tekrar geliyor. Şeyh Efendi şöyle efendim rabıta üzere, murakaba üzere ve başını kaldırıyor. Diyor ki Ya Zülcelal vel İkram'a devam et diyor. İçinden tabii <clears throat> diyor ki ya mübarek gene işte nahiv kaidesini bilmediği için herhalde olsun diyor. Yani o e, amel yönünden, efendim takva yönünden, kalbi selim yönünden benden üstün. Ha bu konuyu bilmeyebilir ama ben gene Ya Zel Celal vel İkram demeye devam edeyim. Devam ediyor. Ve tekrar belirli bir vakit sonra geliyor. Şeyh Efendi gene diyor ki Ya Zülcelal vel İkram'a devam et. Diyor ki efendim diyor kaç seferdir e, buna devam ediyorum. Yani değişmeyecek misiniz dersimi? Evet devam ediyorsun ama ben bakıyorum diyor manada bir karış bile yükselememişsin diyor. Sen ne diyorsun diyor. O da tabii öyle deyince biraz efendim ben Ya Zel Celal vel İkram. Ben sana Ya Zülcelal vel İkram demiştim. Ama işte kaidede diyor ki dur. Sus, konuşma. Bismillah diyor. Elini şöyle efendim gözlerini kapatıyor. Aç bakalım şimdi bak diyor. Unzur ile sema, semaya bak. Bir bakıyor Ya Zülcelal vel İkram. Evladım bizim dediğimizi diyeceksin. Sen nahiv alimisin ya, sen ne yapıyor? Seni öyle imtihan ediyor. Sen bildiğini okuma ya. Mürşit diyorsan dinleyeceksin. Tabi oldum diyorsan dinleyeceksin. Değil mi? Yok efendim falan kitapta şöyle de, nahiv kaidesi böyle de, ben şöyle okudum da, kuraldır da, kaidedir de. Geç. Kitaptan tasavvuf mu öğreniyorsun? Senin şeyhin kitap mı? Sana diyor ki Ya Zülcelali vel İkram. Sana diyor ki Rabıta Efendi'ye yapılacak. Bitti. Bitti. Yoksa yoksa bir karış mesafe yükselemezsin. Öyle dedi. E ama Allah diyor, la ilahe illallah diyor. Yani teker dönüyor. Evet teker dönüyor ama zemin yok ya. Patenaj yapıyor. Patenaj yapıyor. Yürümüyor, gitmiyor. Dil sallanıyor ama he, o silecekler açılmış. Camla irtibatlı değil. He? Sallanıyor ama o camı temizlemiyor yani. Önünü göremezsin. Toslarsın. Teker döner ama ilerlemezsin. Patenaj yapar. Evet kıymetli kardeşlerim. Laf dinlenmedi. Bak Uhud'da ne oldu? He? Söz tutulmadı. Hatta tutulmadı da demeyelim. Tevil edildi. Tevil edildi. Ne oldu? yetmiş tane aslan şehit oldu. Mutlak galibiyet neredeyse hezimete dönüşüyordu. Şimdi ne oldu? Gene söz tutulmadı. He? Ortalıkta karmaşa var, kargaşa var. Değil mi? Bir fitne de var mı? Evet, elbette var. Bir fitne var ama inşallah o fitne ateşi için bir İbrahim, Efendi üstadımız ile bu fitne ateşi biiznillah sönecek. Evet kıymetli kardeşlerim. Ha şimdi söz tutulmadı. Amalar, fakatlar, he? Peki suç kimin? Ya hoca efendi anlatıyorsun ama yani suç Cübbeli Hoca'da suç yok mu yani? Cübbeli Hoca'da suç öyle mi? He? Ya insafla düşünün kardeşim. Cübbeli Hocamız ne yaptı? Ne dedi? İlk başı düşünün bak ilk. Ya iki satır diyor ya. İki satır diyor adam ya. İki satır yazın. Rabıtayı Şerif Efendi Hazretlerine yap- yapılacak Mehdi Aleyh Rıdvan'a kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bunu niye yazamıyorsunuz? Bunu niye söyleyemiyorsunuz? Niye söyleyemediniz? Kim söyletmedi? Ya aklı selim olan, normal bir akıl sahibi bile Cübbeli Hoca'nın üslubunu beğenmeyebilirsin. Belki sevmeyebilirsin, olabilir. Ya birlik için, beraberlik için eyvallah de diyemedik mi yani buna? Sonra da niye parçalandık? Yok ya onun başka derdi var da, yok efendim bir hesabı var da, kendine yontuyor da, kendine zemin hazırlıyor da. Ne oldu şimdi? He? Bak, rabıta Mehdi'ye kadar devam edecek diyen İbrahim Efendi üstadımızın önünde diz çöktü. Öyle oldu mu? Ya bu iftiraya atanlar utanacaklar mı şimdi yani? Demek ki Cübbeli hocamızın derdi neymiş? Derdi rabıtaymış be. Efendiye rabıtaymış. Efendinin zaten ona emri var, onu duyuruyor. Peki hadi Cübbeli Hoca yanlıştı. İbrahim Efendi mi yanlış? He? Bu kesindir diyor. Bu karara kimse itiraz etmesin diyor. Kafamdan konuşmuyorum diyor. Hasan Efendi üstadımıza ne kadar direndi yani kendisine rabıta yapılmasını isteyenlere. Ya. Efendi Hazretlerimiz su akar mecrasını bulur buyurmuştu. Ama o suyun akmasına müsaade edilmedi. Etmediler. Niye? Demek bir takım hesaplar var herhalde. Şimdi Fikri Hoca'yı seçmişler. Hayırlı olsun tabii, hayırlı olsun. Herkes meşrebine göre hareket edecek. Ama şu da aklıma gelmiyor değil. Yani siz de belki bu gibi bir takım sorular, kafanızda bir takım soru işaretleri belki benden de çoktur, bilemiyorum. Şimdi Hasan Efendi üstadımız için ve Efendinin işaret ettiği zat olarak onun için rabıta konusunda açıktan söylendi mi? Söylenmedi. Ha, gönlü kayanlar yapabilir diye kayıtlar koyuldu. Yani şunu demek istiyorum.
Şimdi gönlün kaymasına bile zaman tanınmamış. Ya bir zaman tanıyın gönlü kayanlar Fikri Hoca'ya deyin. Yok. Direkt rabıtalar Fikri Hoca'ya dendi. He? Efendinin işaret ettiği zat için rabıta onadır denilmemesine rağmen, denilse de gizli denilmesine rağmen kendi seçtikleri Fikri Hoca'ya rabıta yapılacak diyorlar. Sanki dernek şartı gibi kıymetli kardeşlerim. Evet, bu da tabii biraz insanı ne yapıyor? Şöyle bir irkiliyorsun yani. İrkiliyorsun. Niçin? Ya arkadaş, Hasan Efendi hepimizin başımızın tacı, Allah rahmet eylesin. Ama birileri yok şeyhimiz şöyle olacak böyle olacak diye yani feveranlar ederken kıyametler koparıyordunuz da. Hasan Efendi üstadımızı ikindiden sonra defnettik. Akşamına Fikri Hoca seçtiniz, eyvallah, ama rabıta ona diyorsunuz. He? İkindiye kadar rabıta Hasan Efendi'ye, akşam Fikri Hoca'ya, öyle mi yani? Ya nasıl bir şey bu yani? He? Bu rabıta gönülle alakalı değil mi? Sevgiyle alakalı değil mi? Rabıta meselesi. Sevgi köprüsü bir kalbi irtibat değil midir yani? Bir anda gönül bir o tarafa bir bu tarafa dönebilir mi? Gönüller parçalanacak. Gönüller perişan olacak. E Hoca Efendi siz de İbrahim Efendi diyorsunuz. Evet, İbrahim Efendi bana rabıta yapın demiyor ki. O da biliyor bu işin ben böyle dedim diye böyle olmayacağını. Ömrümüz geçmiş efendiyle. doksan doksan birden beri efendiden neler öğrenmişiz? Neler öğrenmişiz? Şu nur yumağı simaya bakar mısınız? Nurların raks ettiği şu simaya bakar mısınız? Bakınca şöyle dertlerini unutuyorsun. Gönlüne feyiz doluyor, bereketler doluyor, huzur doluyor. Ben nasıl bir anda unutayım da rabıtayı sen şuna dedin diye ben buna yapayım? Böyle bir şey olabilir mi yani? Peki İbrahim Efendi ne diyor? Yani bak gönüller perişan oluyor arkadaşlar. Evet. Tabii herkesin yolu açık olsun. Yapabilen ayrı dava. Ama ben dertleşiyorum. Üzüntümü dile getiriyorum. Evet. Peki biz ne yapıyoruz? Efendiye devam ediyoruz rabıtamıza. Bak, vallahi gönlüm o kadar rahat ki. Sultanım gönlümde. Sen bir anda o tahta tekme vuracaksın, oraya birini getireceksin. Bu mümkün mü yani? Mümkün mü? Sen bir takım kurallar koyarak he, belki bu işi kotarabilirsin ama kimsenin gönlüne hükmedemezsin ya. Ya biz efendi için hayatımızı değiştirmişiz kardeşim. Pek çok hoca efendi var böyle. He? Şimdi senin lafınla o sultanı mı oradan kim değiştirecek ya? Bu nasıl olacak?
Ya bir her şeyin bir usulü var. Su aksın yolunu bulsun. Böyle bir dayatmalarla kim dayatıyor bir de? He? Siz bir düşünün bakalım. Yani kim kim razı? Kim dayatıyor bunu? O bir klik var, bir klik. O birkaç kişi var. Koskoca cemaati bir yerlere sürüklemek istiyor. Ben kaç kişiyle görüşüyorum? Herkes o kadar memnun. Allah razı olsun herkes diyor ya. Allah razı olsun. İyi ki gitmişsiniz. İyi ki görüşmüşsünüz. Ve giderken neler oldu neler oldu. Cübbeli hocamla beraberdik. Efendim Emre Hoca efendi vardı. İşte Hüseyin Avni hocamız vardı. İşte efendim Mehmet Kaya kardeşimiz vardı. Yani giderken bazı olaylar yaşadık. Evet. Ne müjdeler, ne zuhuratlar, arayanlar, soranlar. O konuyla alakalı ayetler, maneviyat akıyor yani. İbrahim Efendi üstadımız da zaten zuhuratlar görmüş. Orada gene bir istiharede bulundu. Ve her şey ne yapıyor? Bu işi gösteriyor. Onlara da geleceğiz ama yani bak İbrahim Efendi üstadımız ne dedi? Tekrar ediyorum. İstihare ve istişareler neticesinde, istihare ve istişareler neticesinde Mehdi Aleyhi Rıdvan'a kadar Rabıta-i Şerif'in Efendi Hazretleri Sultanımızla olması kesinleşti. Yani bu ifadeleri kendinden dinleyebilirsiniz. İnternette var. Evet. Kesinleşti. Buna hiç kimse itiraz etmesin. İbrahim Efendi'nin sözü bunlar. Bunu kendi kafamdan söylemiyorum. Hiç mi itimadınız yok İbrahim Efendi'ye? He?